Kulağını kendi dudaklarına yanaştırdı, Fatıma'nın kulağına bir şey dedi. Öyle bir çığlık atıyor ki Hazreti Fatıma radıyallahu anha, baktı dayanamıyor, çok ağlıyor. Kulağına ne söylemişti? Fatıma'm dedi, benim artık son günlerimdir. Artık baban seninle olmayacak, ölüm bana yaklaştı Fatıma'm. Beni unutma Fatıma'm. Bugün ayrılık günüdür Fatıma'm. Ve Fatıma ağlamaya başlıyor. Öyle ağlıyor ki şivan ediyor diyeyim. Bir daha kulağını yanaştırdı, dedi ağlama Fatıma'm. Sana bir müjde vereyim mi Fatıma'm? Ümmetimden bana kavuşacak ilk olacak kişi sensin Fatıma, ağlama. Sabret, dayan, babanın ayrılığına dayan Fatıma'm. Beni unutma Fatıma'm. Benden sonra ilk kavuşacak kişi bana sensin Fatıma'm. Ama beni unutma Fatıma'm. Ve der ki gözyaşlarım durdu. Babama kavuşacak günü sanki şafak sayıyor gibi Medine'de şafak sayıyor Hazreti Fatıma. Neşesi yoktur Hazreti Fatıma'nın. Tadı kaçmıştır, tuzu kaçmıştır. Bir şey yiyip içmiyor Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz. Derler ki yemiyordu, içmiyordu Resulullah'ın vefatından sonra. Neşesi çok kaçmıştı. Her gün ağlıyordu, Medine'de kimseyle konuşmuyordu. Öyle zayıflamıştı ki beli bir direk gibi olmuştu. Sanki rüzgar vursa Fatıma'nın beli kırılacak gibi olmuştu. Tadı kaçmış, ağlıyordu gece gündüz. Babasının kabrine geliyor bazen. Babacığım diyordu, ayrılığın benim üzerimde çok etkisi oldu. Sanki güneşim söndü babacığım. Yağmurunu yitirmiş çorak toprağa döndüm babacığım. Fatıma sensiz olamıyor babacığım. Seviyor muydun babanı ya Fatıma? Ben hasretinden ölüyorum babamın, biliyor musunuz? Babam Hazreti Muhammed'i özledim aleyhissalatü vesselam'ı, dayanamıyorum diyordu. Ve gece gündüz ağlayan kadın Medine'de iki büklüm geziyor, kimseyle konuşmuyor. Babası Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı özlemiş. Gecesi günü onunlaydı, başka kimsesi yoktu Medine'de. 23 yaşındaydı daha. Ve bir gün geceleyin eve geliyor. İmam Ali yanındadır. Geceleyin eve geliyor. Fatıma artık babasını çok özlemiş. Resulullah'ın hasretini dayanamıyor artık. Fatıma derlerdi, babanı çok seviyoruz. Nasıldı baban? Anlat bize, babanı anlat.
Der ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı görenler onun güzelliği karşısında bıçakla ellerini kestiler. Benim babam Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş olsalardı o bıçaklarla ellerini değil, belki bıçakları kalplerine saplarlardı. Benim babam Hazreti Muhammed öyle güzeldi, bilemiyorsunuz. Babasına aşık bir kadın ve son günlerini yaşıyor Medine'de. Aradan 6 ay geçmiş Resulullah'ın vefatından sonra. Son günlerini yaşıyor. Der ki geceleyin eve geldi Hazreti Fatıma. Çocuklarını yatırdı, Hasan ve Hüseyin'i. Geceleyin yatırdı, iki büklüm olmuş. Artık hastadır kendisi. Yemeği içmeyi kesmiş. Bir şey yiyip içmiyor. Bel kemiği kırılacak seviyeye gelmiş. İpince olmuş. Kuru bir ağaç gibi. Geceleyin İmam Ali ile beraber yatağa girdiler. Ve geceleyin rüyasında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor. Fatımam diyor, beni özledin mi Fatımam? Çok özledim, özledim babacığım. Hasretinden yanıyorum. Senden sonra güneşim söndü babacığım. Bana yardımcı ol, bu hasret bitsin babacığım. Dayan Fatımam diyor. Sabaha yakın bize kavuşacaksın. Sabret ya Fatımam. Sabaha sabret, sabahleyin bizimle olacaksın. Artık vedalaşmaya başla Fatımam. Son hazırlıklarını yap. Baban Hazreti Muhammed'e kavuşuyorsun. Aleyhisselatü vesselama. Ve geceleyin uyuduktan sonra gecenin bir yarısı İmam Ali'yi uyandırıyor. Alim diyor, sana kadınlık edemedim Alim. Biraz önce efendim, ceddim Hazreti Muhammed'i gördüm. Beni davet ediyordu. Artık evinde misafirim ya Ali. Misafirin kıymetini bil. Ve geceleyin uyumuş Hazreti Hüseyin'i kucağına alıyor. Hüseyin'in boynunu öpüyor, daha 5-6 yaşında. Ali diyor, Hüseyin'in kıymetini bil, bunu şehit edecekler. Sakın Hüseyin'ime kızma ya Ali. Ve Hüseyin'in boynunu öpüyor. Hüseyin'im diyor, sana da düzgün analık edemedik. Sen de anana evladım hakkını helal et. Kuzularım diyor, hakkınızı ananıza helal edin. Ve yıkanmış kefenini giymiş. Ya Ali diyor, eğer ölür isem tabutumu taşımaya kimseyi çağırma ya Ali. Beni kucağına al, Baki kabristanlığına götür defnet ya Ali. Neden ya Fatıma? Tabutuma erkek eli değmesin ya Ali.
Utanırım ya Ali. Ben Hazreti Muhammed'in kızı Fatıma binti Resulüm. Tabutuma erkek eli değmesin ya Ali. Ve İmam Ali'nin boynuna sarılıyor. Hakkını helal et Ali'm diyor. Seni sahipsiz koyuyorum, hakkını helal et. Ve İmam Ali ağlamaya başlıyor. Fatıma'm diyor. Öyle söyleme Fatıma'm. Boynumu bükme, beni sahipsiz bırakma Fatıma'm. Beni baban Hazreti Muhammed terk etti zaten. Sen de beni terk etme Fatıma'm. Hüseyin'i, Hasan'ı, Ali'yi sahipsiz bırakma Fatıma'm. Ve karı koca boyun boyuna sarılmışlar. Ben seni Kevser havuzunun başında bekliyorum ya Ali. Arayı uzatma ya Ali, seni bekliyorum. Aslanım Ali'm. Kalbinde beni unutma ya Ali. Beni Hüseyin'e, Hasan'a anlat. Onları nasıl sevdiğimi onlara anlat ya Ali. Hüseyin'imi, Hasan'ımı incitme ya Ali. Artık görüşmek üzere ya Ali. Hakkını helal et ya Ali. O gün Medine halkı Fatıma binti Resul'e ağlıyordu. Bugün milyonlar onun arkasında ağlıyor. Niye ağlıyor? Hayat defteri kapanmadı Fatıma binti Resul'ün. Bugün milyonlarca göz Fatıma binti Resul'e ağlıyor. Rabbim mahşerde sancağı altında gölgelenlerden eylesin. Tabi Hazreti Fatıma'nın defteri kapanmadı. Onun yeni yeni defterleri açıldı. Ve İmam Ali sabaha doğru uyandı. Fatıma vefat etmiş. Ediyor etmiyor uyanmıyor. Hasan'ım, Hüseyin'im diyor, kalkın. Ananız Fatıma vefat etmiş. Ve Hazreti Hüseyin anasının boynuna sarılıyor. Anam diyor, doyamadım sana anam. Ve Hasan ile Hüseyin anası Fatıma'nın boynuna sarılmış. Günlerce Medine Fatıma'sına, Hazreti Muhammed'in kızı Fatıma'ya ağlıyordu. Bugün ağlanıldığı gibi. Rabbim cumanızı mübarek eylesin. Bizleri o mübarek kadının şefaatine nail eylesin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Sizleri iki cihanda aziz eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıza lillah bi inayetil Fatiha.